Oo İshak Bey.
Oo, merhaba Harun.
Ne o? Kızını her akşam başkaları bırakıyormuş eve.
Sen ne demek istiyorsun be?
Ne demek isteyeceğim var be? Bu tür şeylere senin katkın ne oluyor he? Pezemeklik yapıyormuşsun.
Bana bak, sen ne demek istiyorsun? Bana açıkçana söylesene onu.
Ben söyleyeceğim ne söyleyeceğimi de ama çocuğumu sana bırakmam, bunu bil. Onu gelip alacağım.
Oğlum defol git şuradan. Akşam akşam benim başım belaya sokma.
Görüşeceğiz seninle.
Yürü git hadi.
Görüşeceğiz. O çocuğu bırakmam size.